Merhaba arkadaşlar. Yeni nesil parabol sorularıyla bu videoya devam ediyoruz. Sorular 3D ayt kitabından. Şimdi başlayalım birinci soruyla. Diyor ki aşağıda bir yamuk tavuk yumurtasının önden görünümü falan filan göstermemiştir. Neyse orası şey. Asıl kilit nokta şurası, parabollerin tepe noktası y ekseni üzerindeyse. Bir kere parabollerin tepe noktası y ekseni üzerindeyse x'in katsayısı ne olması lazım? 0 olması lazım. Yani x'in olmaması lazım. Dolayısıyla ben buradan b eksi 3'ü 0 eşitliyorum. B eşittir 3 çıkıyor. Aynı şekilde a artı 1'i de 0 eşitliyorum. A'nın da buradan eksi 1 olduğunu görüyorum. Bunu yazdıktan sonra işlerimiz biraz daha kolaylaşıyor. O halde mavi olan kısmı, yani şurayı yazalım. Y eşittir a yerine 1 yazıyoruz. Eksi x kare, farkındaysan kollar aşağı doğru. Eksi ab eksi eksi, yani siz bunu eksi 3 ile eksi 1'i çarparsanız eksi 3, önünde de eksi var, artı 3 olacak. Bu bir. İkincisi yeşili yazalım. Yeşilin denklemi de buradadır. Ne yapmamız gerekiyor? Burada bulduğumuz değerleri yazalım. B yerine 3 yazalım. 3x kare. Şimdi bakın burası 3 bölü eksi 1'den eksi 3, eksi 6 daha eksi 9 olmuş oluyor. Şimdi bunun tepe noktasının hemen tepe noktasını yazalım. Çünkü tepe noktaları arasındaki uzaklık diyor. Bunun tepe noktası nedir arkadaşlar? Bakın x'i 0'dır. 0 verdiğimde ne olacak? 3 olacak. Dolayısıyla 0'a 3 oldu tepe noktası. İkincisinin tepe noktasına bakıyorum. Bunun tepe noktası da yine x'e 0 verdiğimde y'nin eksi 9 olduğunu görüyorum. Bu ikisi arasındaki uzaklık ise 3 eksi eksi 9'dan ne oldu? 12 birim oldu. Demek ki sorunun cevabı neymiş? E şıkkıymış. İkinci sorumuzla devam edelim. Ahmet Google Maps uygulamasında sanal koordinat düzlemi çizerek pizza dükkanını ve sipariş bırakacağı 3 noktayı aşağıdaki gibi işaretlemiştir diyor. Ahmet pizza dükkanından aldığı siparişleri parabolik bir rota. Zaten parabol konusundayız. Çizgi sanal koordinat düzleminde pizza dükkanının apsis değeri 4 olduğuna göre. Şimdi o zaman bir kere bakın burada iki değerin nedir? Y değeri 0'dır. Demek ki burada x eksenini kesmiştir. Şöyle çizebiliriz. Bir de ne olmuş olması gerekiyor? Buradan da geçtiğine göre, parabol üzerinden geçtiğine göre bu şekilde bunu sağlar. Böyle bir parabol denkleminin olmasını bekliyorum. Şimdi o halde bunu parabol denklemine şöyle dekleyelim. Katsayısını bilmediğim için a, şimdi x eksenini kestiği nokta köküdür ya, ters işaretçisi x artı 1. Aynı şekilde x eksenini kestiği nokta ters işaretçisi köküdür. X eksi 3 olur. Bu şekilde ne olur? Fx eşittir. Bu parabol denklemini yazabilirim. Sonra şuraya bakmam lazım arkadaşım. Bakın bunu sana süs diye vermemiş. O halde x yerine 1 ver. X yerine 1 verdiğimde a çarpı 1 artı 1 2. Burayı verdiğimde 1 eksi 3 eksi 2 eşittir. Eksi 4 olmasını beklerim.
Dolayısıyla eksi 4a eşittir eksi 4 ise a da buradan 1'dir. Demek ki çok etki etmiyor. O zaman fx parabolünün en sade hali x artı 1 çarpı x eksi 3 olmuş olur. Şimdi bunu yazdıktan sonra okuyoruz. Pizza dükkanının apsis değeri 4 olduğuna göre, yani demek ki sen x yerine 4 verdiğinde ordinatı bulmalısın. O zaman f4 eşittir 4 artı 1 çarpı 4 eksi 3'ten kaç geldi? 5 çarpı 1'den 5 gelmiş oldu. Demek ki pizza dükkanının ordinat değeri kaç olurmuş arkadaşım? 5 olurmuş. Sıradaki sorumuz güzel bir soru. Birbirine eş dikdörtgenden oluşan Jenga bloğunun ikisi bu parabolün bulunduğu koordinat sisteminin aşağıdaki bir konumlanmıştır falan filan diyor. Şimdi şuraya bakıyorum. Jenga bloğunun alanı 4'tür. Bir tanesinin alanı 4'tür. Şimdi buraya bakayım ve şuraya bakayım. Şimdi biraz dikkatli bakarsam arkadaşım buranın zaten şura olduğunu görürüm. Eştir çünkü. Buranın da artık komple şura olduğunu görürüm. Buradan çıkan sonuç şudur. Bakın burasını x1 diyelim, burasını x2 diyelim. Tamam mı? X1 artı x2 denklemden eksi 5 çıkacak. Ve bunlar bunun kökü olduğuna göre demek ki burası x1 ve şuraya kadar da zaten, pardon şurası x2 olsun. Burası da x1 olacağı için komple. O halde x1 çarpı x2'nin de zaten kökler toplamının olmasını bekliyorum. Yani 4 olması, kökler çarpımı olması gerekiyor. 4 olması gerekiyor. Şimdi bunu biraz dikkate bakarsam arkadaşım hangi iki sayının toplamı çarpımı 4'tür ve bunların toplamı eksi 5'tir. Arkadaşım buradan eksi 4 ve eksi 1 dersen toplamı eksi 5 olur. Toplamı eksi 5 olur. Çarpımı da 4 olur. Demek ki bunun bir kenarı 4'tür. Bir kökü eksi 4'tür. Bir kenarı eksi bir kökü eksi 1'dir. Dolayısıyla buradan düzgün bir şekilde yaparsam x kare artı kökler çarpımı neydi? 4'tü. O zaman demek ki m'nin de ne olmasını beklerim? 4 olmasını beklerim. O halde cevabıma gelirsem denklemim aslında şöyle bir şey olur. Benden ne istiyor? F2 istiyor. F2 eşittir 2'nin karesi artı 5 çarpı 2 artı 4'ten 4, 10, 4 ne oluyor? 14. Şaka yaptım. 18 oluveriyor. Demek ki cevabım neymiş? B şıkkıymış. Güzel bir parabol sorusu daha. Şimdi O noktasından havalandırılan bir su roketinin, yani şuradan havalandırılan su roketinin zamana göre aldığı rota bu şekilde yapılıyor. Şimdi şurayı okuyorum. Şurası soruyu çözecek. Roket H yüksekliğine ilk kez 4. saniyede, ikinci kez 8. saniyede ulaştığına göre demek ki arkadaşım bakın şurası da H seviyesi olacak ve buraya 4. seviyede olacak. Burada da 8. seviyede olacak. Şimdi sevgili arkadaşım tabii bu biraz aynı olduğunu varsayıyoruz, tamam mı? X H. Şimdi burada dikkatimi çeken nedir? Demek ki ben 4 yazınca Ve 8 yazınca h değerleri aynı olacağına göre bu denklemde yerine yazmalıyım. O halde yazıyorum. 4'ün karesi eksi 2 çarpı m çarpı 4 eşittir 8 çarpı, yani 8'in karesi eksi 2 çarpı 8 çarpı m oluyor. Buradan m'yi bulabiliriz. 16 eksi 8m eşittir 64 eksi 16m olur. Bunu o tarafa atalım. Ne olur? Bunu attığımda buradan 48 geldi. Bunu bu tarafa attım. 8m geldi. M buradan kaç geliverir arkadaşım? 6 gelmiş olur. Demek ki denklemi yazarsam h eşittir t kare eksi m yerine 6 yazarsam 2 kere 6 12t olmuş olur. Dolayısıyla t parantezine aldığımda t eksi 12 geldi. Roket yere kaçıncı saniyede çarpar? Arkadaşım 0 yapan değerlerde bunlardan biri nedir? 12'dir. Demek ki 12. saniyede yere çarpmış olması gerekiyor. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Grafikte görülen tepe noktası T, x ekseni kesim noktaları A ve B olan bu parabolde şunu vermiş. Benden istediği şey nedir? Y eşittir 0 için tepe noktası tamam. Deltası 16. Katsayısı eksi 1. Buradan şimdi alanı verdiğine göre şu ATB'nin alanını sorduğuna göre yani bana vermiş ya, ben onu kullanmam lazım. Şimdi alanı ne biliyorum? Alanı şöyle biliyorum. Ben alanı şöyle biliyorum. Taban alanı çarpı neydi arkadaşım? Yükseklikti. Şimdi ben burada en büyük değerini bilmiyorum. Yüksekliği bilmiyorum ama şunu biliyorum. Şu A ile B'nin nasıl bulunduğunu şu şekilde bulabiliriz. Kök delta bölü mutlak A'ydı. Hatırlayalım arkadaşlar. Parabol yani kollar arası, hani x ekseni kestiği noktalar arası mesafeyi bulmak için biz şuna başvurduk. Şimdi delta burada nedir? Kök 16, A zaten eksi 1'in mutlak değeri. Ne geldi? 4 geldi. Demek ki benim tabanım kaçmış? 4'müş. 4 ile neyi çarparsan 2'ye böldüğünde 8'i bulmuş olurum ben. Çünkü alan böyle bulunuyordu. Alan eşittir. İşte taban çarpı yükseklik bölü 2. Buradan çarpma işlemi yaparsam 4h eşittir 8 kere 2 16. H buradan kaç geldi? H buradan 4 geldi. Zaten h dediğim şey bu fonksiyonun alabileceği en yüksek değer değil midir arkadaşım? Evet, en yüksek değerdir. O halde benim en yüksek değerim ne olmuş olur? 4 olmuş olur. Böylece bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.